Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün saat üç sularında Jackson Hole toplantısı var. beşte Powell'ın konuşması olacak. Dolayısıyla emtialar için çok kritik bir gündeyiz. Bu toplantı öncesinde bir genel emtialara bakalım istiyorum. Ancak analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Şimdi öncelikle bir gümüşle başlayacağım. Gümüşte hatırlarsanız yirmi iki dolarlara kadar bir geri çekilme bekliyorduk. Şurada yirmi dört dolar desteği kırıldıktan sonra bu düşüş sürecinden sonra da bakın şurada bir üçgen formasyonunu fark ettik. Dolayısıyla bu bölgeden yirmi dört elli yirmi dört seksenlere kadar bir yükselişin gelebileceğinden bahsetmiştik. Şu an için bu yükselişi takip ediyoruz. Yaşanan şu son düşüşün yüzde altmış bir nokta sekiz Fibonacci seviyesinin de üstüne attık. Şu tepe bölgesinde oluşan bir destek alanı vardı. Bunu da direnç olarak çalıştırdık şu an için yirmi dört otuz yedi yirmi dört yirmi altı. Şimdi burada kritik olan bugün Jackson Hole toplantısı ile birlikte aşağıda yirmi dört doları kırıp tekrar satışa mı dönüyoruz, yoksa yukarıda yirmi dört otuz yediyi kırıp yirmi dört elli yirmi dört seksen bölgesine doğru yükselişi mi başlatıyoruz? Bugün bunu takip edeceğiz. Yukarıda yirmi dört seksenler çok kritik bir seviye. Aynı zamanda bakın şu son düşüşün başladığı bölge ve aynı zamanda gene şu düşüş trendinin de geçtiği bir bölge. Dolayısıyla yirmi dört seksen üstü hareketler alımların güçlendiği bir süreci bize gösterebilir. Ancak bu bölgeden tekrar satış gelip şu üçgen formasyonunun gereği olan yirmi iki dolarlara doğru satışlar da derinleşebilir. Dolayısıyla bu bölgede bir miktar risk azaltıp kırılımı gördükten sonra tekrar alıma geçmek çok daha sağlıklı bir karar olacaktır. Aksi takdirde bu kırılımı burada göremezsek desteklerin kırılması ile birlikte özellikle Forex yatırımcısı stoplarını, iz süren stoplarına sadık olmalı. Aksi takdirde burada tekrar çok sert bir satışla karşılaşma ihtimalimiz var. Şimdi buradan altına geçecek olursak ons altında da şu son düşüşün yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesinin de geçtiği bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar bir tepki almış durumdayız. Bu tepkinin yukarıda yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli aralığına kadar yükselişlerin gelmesi gayet normaldir. Ancak bu yükseliş de bir tepki olarak kalacaktır. Ancak bin dokuz yüz elli üstünde kalıcı olmaya başladığımızda ons altının da yükselişe başladığını söyleyebileceğimiz bir süreç olur. Aksi takdirde şu düşüşün tepkisini verdik ve tekrar düşüşe devam ediyoruz deriz. O yüzden bin dokuz yüz ellinin kırılması çok kritik olacak önümüzdeki günlerde. Buradan platine geçecek olursak sekiz yüz seksen sekiz sekiz yüz seksen aralığından destek bulup tekrar bir yükseliş takip ediyoruz. Gene şu son düşüşün yüzde ellisini şu an için almış durumda ancak yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin de geçtiği dokuz yüz yirmi yedi dokuz yüz otuz direncinin kırılmasından dolayı ki sonrasında bakın burayı destek olarak da çalıştırdı. Bu bölgenin kırılmış olması artık yukarıda dokuz yüz elli dokuz yüz altmışlara doğru yükselişlerin devam etme ihtimalinin güçlendiğini bize gösteriyor. Burada da dokuz yüz altmış çok kritik olacak. dokuz yüz altmış üstünde hareketler görmediğimiz sürece şu düşüşün bir tepkisini verdik ve tekrar satışa dönüyoruz diyeceğimiz bir süreç olur. Ancak dokuz yüz altmış üstü kalıcı olduğumuz takdirde de yukarıda minimum binlere doğru gene bir yükseliş takip ederiz ve şurada bir arz talep dengelenmesinin yaşandığı bir süreç olur. Bin üstündeki hareketler ise minimum şu yükseklik kadar bir yükseliş getirecektir. Dolayısıyla dokuz yüz altmış üstü hareketler önümüzdeki günlerde çok çok önemli olacak. Bu direnç kırılamazsa tekrar satışa döneceğimizi lütfen unutmayalım. Buradan paladyuma geçersek, paladyum başımızın belası olduğu yatay banttaki hareketine devam ediyor. Uzun zamandır e, şunu hatırlatmaya çalışıyorum. iki bin on bir yılında emtialarda bu iki bin sekiz Amerika krizi sonrasında çok ciddi bir yükseliş yaşanıp iki bin on birde de bir zirve yaptılar. Bu zirve sürecinde gümüş yaklaşık elli dolara dayanmıştı. Bakın kırk dokuz küsür dolarlara gelmişti. Şu an yirmi dört dolarda. Ons altın bin iki yüz dolarlara ulaşmıştı. Şu an bin dokuz yüz on altı dolarda. Paladyum ise sekiz yüz altmış dolardaydı. Şu an bin iki yüz kırk beş dolarda. Platinde de gene ons altın, ons gümüş gibi bir hareket vardı. Yalnız onun rakamlarını şu an tam net hatırlayamıyorum ama gümüş kadar platinde de bir düşüş yaşanmıştı. Dolayısıyla bu değerli metallere baktığımız zaman paladyumun iki bin on birden bu yana çok ciddi bir değer artışı olduğunu, bir balon oluştuğunu fiyatlarda söyleyebiliyoruz. Bu nedenle de altının, gümüşün, platinin bu ara yükselişlerine katılamadığı bir süreç yaşanıyor. Paladyum için de yukarıda bin üç yüz kırk bir direnç bölgemiz, aşağıda bin yüz seksen beş destek bölgemiz. Bu yatay bandın kırılımına göre yön bulacaktır paladyum. Buradan Brent petrole geçecek olursak son yükselişini hatırlarsınız yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin geçtiği bölgeyi takip edecektik. seksen bir yetmiş seksen bir elli bölgesi. Geçtiğimiz günlerde tam bu bölgeden destek bulup şu an bir tepki süreci takip ediyoruz. Yukarıda seksen altı üstünde hareketler görmediğimiz sürece burada yatay bantta bir e, süreç geçireceğini tahmin ediyorum. Bunun da sebebi bakın şu geçmişte bir çanak formasyonu oluşturmuştu. Bunu fincan kulp formasyonuna çevirebilir demiştik ve bunun da olası ilk Desteğinin bu yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesinin de geçtiği bölge olabilir dedik. Bu çanak formasyonunda da gördüğümüz şu dip hareketine benzer bir hareketin burada oluşması gerekir. Ancak tabii bu olmazsa olmaz bir vahiy değil, bir şart değil. Ancak bu tür bir hareket, e, beklentimiz dahilinde olmalı. Dolayısıyla tekrar burada seksen bir elli seksen bir yetmiş aralığına doğru satışlar gelebilir. Sorun yok. Hatta bu satışlar bu yüzde otuz sekiz nokta iki seviyesini de kırıp yetmiş sekiz dolarlara kadar da hala devam etme ihtimali gündemde. Ancak yukarıda seksen altı dolar ve seksen sekiz dolar dirençleri kırıldığı takdirde yüz altı dolarlara doğru bir yükseliş süreci de tetiklenebilir. Bu seviyeleri yakından takip edeceğiz. Beklentim dahilinde ağırlıklı olarak burada yatay bantta bir hareket, e, oluşacağını tahmin ediyorum. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.